Tank gitmek istiyorum çünkü iki tane AP'miz var. Şey de alabilirdim. Kindred de alabilirdim. Ama karşı takım baktığında Briar üstüme atacak, Wukong üstüme atacak. Caitlyn Caitlyn bana tuzağını bir kere bastıktan sonra stun yerim falan. Ama ve Jhin de var. Karşı takım birazcık fazla var. O yüzden kendimi de koruyup takımı da koruyabilmek için Jarvan aldım. Hadi bakalım. Kırmızı taraftayız büyük bir ihtimalle. Bir değişik geldi bana burası. <clears throat> Oyun başı sıkıntı.
İrademe karşı koymaya kim cüret
Şöyle yapalım. Ses bilgisayarda güzel geliyor ama videoda telefondan telefondan izlediğin zaman ses az geliyor.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
O yüzden mikrofon sipariş ettim.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Bir haftaya gelir. Aa, sen çok konuşuyorsun değil mi?
Demasya, hakkını al. Orduları dağıtırım, dağları yıkarım. En yükseklerde...
Konuşma. Sus artık.
Bana ayağım.
Midimiz çok şey. Aa, Midjin. Midimiz alır büyük bir ihtimalle ya.
Minyonlar harekete geçti.
Aha, yine buga girdi. Heh, tamam, geri geldi.
Yanımda durun kardeşlerim. Ölmeden bize rahat yok. Adaletsizliğe son.
Şuraya hızlıca alalım. Adamın şeyi var. Jhin'in bariyeri var.
Babam için, kral
İlk kan döküldü.
Tamam. En azından şey rahatlattık adamı.
Kötülere
Şuraya da gank atabiliriz bu arada. Oh, bir de hit yedi. Geliyorum. Pasifi var mı?
Bir rakip katledildi.
Hiç bekletmeden.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Şimdi gidelim. Tam midi rahatlattık. Tapı kestik. Adam inşallah benim o ormanıma dönmemiştir. Dönmüş de olabilir ama.
Haklı intikam.
Kankam ne yapıyorsun ya? Bunlar beni rahat bırakır mı?
Ölmek için güzel bir gün.
Ama beni rahat bırakır mı burada? Bırakır. Birazcık ormanımı döneyim mavi site'ımı, ondan sonra gideceğim.
Demasya, şimdi.
Ama bütün ormanı kesmiş. Ben gank attığım için sıkıntı yaşadım. Hızlıca ormanımızı dönelim. Yapacak bir şey yok. Öldürdü.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Aşırı iyiydi.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Red site'ımı aldıktan sonra ejder alacağım. 5 level olayım.
Adaletsizliğe son ver.
Şöyle şöyle şunların kafasına vura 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 böyle. Sancağımı harcamayacağım.
Kaderimiz savaşarak ölmektir.
Sancak değil mi bunun ismi? Aynen. Bir bakayım. Ama o ejdere girmesi imkansız da. Bizimkiler çok önde oynuyor mesela. Neden? Çünkü ADC şey. Heimerdinger.
Yanımda durun kardeşlerim. Bana daha güçlü rakipler bulun.
Öl. Şimdi bizimkiler ne durumda?
Takımından biri katledildi.
Öldürürüz bu arada.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Ha, ittir, ittir. Yemin ederim var ya.
Babam için, kral için.
Tamam, biz Alevi aldık. O hissi kurtluğunu aldı.
Haklı intikam.
Hop. Vurdu artık ya.
Mücadele
İyi şey.
Seriye bağladı.
Manamızı şöyle erikten toplasak. Amım öldü.
Ölmeden bize rahat yok.
Kanka Allah aşkına şuraya geleyim ya. Şuraya geleyim ya.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Şuraya gelelim artık ya. Vallahi billahi. Allah'ım. Kanka Brand ben seni susturacağım kanka. Vallahi çok çok tilt oldum sana ya.
Adaletsizliğe son.
Kaçalım buradan. Boşuna şey yapmayalım.
Kötülere insaf yok.
Şimdi gideyim mavi alana kadar ben farm yapayım sadece. Sonra bir base atayım. Çok güçlü bir şekilde gelelim. Sonra milleti salça alalım.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Güzel. Onu daha öldürdü.
2'de 2.
Gidecektim ama. Güzel güzel.
Bir rakip katledildi.
İşçi kurtçukları.
Şimdi ve
Aslında onları alsak çok daha iyi olurdu biliyor musun? Şöyle alsak. <clears throat> Bu arada Aatrox gerçekten çok güzel oynuyor. İyi ki adamı rahatlatmışız oyun başı. Ya ben bir şey yapmadım aslında yani. Yapmam gerekeni yaptım da.
Kuvvetlerini yerle
Güzel güzel oynuyor. Al kanka onu.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Kendimizi unutturduk. İşçi kurtçuklarından yardım istiyorum. Bak vallahi sadece ondan istiyorum. Başka hiçbir şey istemeyeceğim.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Bir rakibi katlettin.
Tamam. Çok güzel.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmek.
Hop şöyle vurduk mu bir tane. Sen de vur. La bir kere de vur ya. Ben ne sinirlendim sana bugün. Şu an gayet iyi durumdayız. Aatrox sayesinde çok güzeliz.
Mücadeleye bayıldım.
Yardım istedik. Campbell'dan gelmedi ama. Oy, Aatrox parçalıyor. Hadi be, öldü. Şöyle yapsak acaba.
Yanımda durun kardeşlerim.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel.
Bir rakip katledildi.
Tamam. O da rahatladı. Kanka ölebilirsin ama ya. Ona ölürsün.
Takımından biri katledildi.
Neyse o da seninle beraber geliyor kanka, merak etme.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ah. Ah. Tabii bizim para biriktiğini unuttuğumuz için büyük bir sıkıntı yaşadık daha demin.
Bana daha güçlü ruhlar
Bak bak beni arıyor. <clears throat> Şimdi şunu alalım. Ondan sonra kesinlikle şunu alacağız.
Buraya kadar.
Çünkü biz bayağı içeri gireceğiz. Tank kasan var mı? Yok kanka. Bence direkt şuradan ilerleyelim.
Ölmeden bize rahat.
Amumu'nun ormanına girmek istiyorum ama birazcık daha güçlenmek daha mantıklı olur. Hemen başlayalım. Vadide en nefret ettiğim şey vadinin alametini almak.
Savaşarak
Aşırı sinir bozucu bir şey bence. Yani tek başına alması zor. Ve Master'ıyla falan almayı çok seviyorum ben. Tamam, vadiyi de aldık.
kötülere
Camille ölmüş.
Takımından biri katledildi.
O burada ama burada.
Bir rakip katledildi.
Hop sana şöyle yapalım.
Bir rakip katledildi.
Ah. Yok kanka, ona bir şey yapamayız. Sen oradaki şeyi al. Mid kulesini açalım seninle istiyorsan. Neden şey mi? Hatta base atalım hızlı şekilde öyle gelelim.
Demasya.
Rakip ikiledi.
Amumu ve Briar.
Yanımda durun kardeşlerim.
Rakip seriye bağladı.
Riskli.
Tamam, onu öldürdük de işte riskliydi.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Hemen gidelim kanka oraya.
Bizim kaderimiz savaşarak.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Çok güzel. Ulti atmaya çalışacak o.
Bir rakip katledildi.
Tamam, bu adamdayım. Ah, çok güzel.
Bana daha güçlü rakip.
Güzel oynadık burayı.
Yüreklerini yerden
Şuraya değil de tapı ittirmek istiyorum. Çünkü buralar zaten açık. Taptan da biz birkaç kule açalım. Daha iyi olur.
Ölmeden bize rahat yok.
Teleportun var mı? Ya, tamam. İkimiz de halledebiliriz. Hop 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 hop.
Rakip aman vermiyor.
Abi bu ne?
Bir rakip katledildi.
Tamam anladım da abi baksana.
Takımından biri katledildi.
Ah evet, çok güzel. Lan nereye? Nereye? Heh. Bu yoldan devam edeceğiz aslanım. Yapacak bir şey yok.
Takımından biri katledildi.
Kötülere insaf yok.
Ne? Böyle mi oluyormuş?
Bir rakip katledildi.
Gerçekten mi?
Aman vermiyor.
Gel yavrum gel. Ben seni götüreceğim. Vuracaksın kafayı sokup, merak etme. Buradalar mı?
Haklı intikam.
Sen geri döneceksin değil mi?
Durdurulamıyor.
Adaletsizliğe son verin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hadi be. Bir alamet uğruna öldük be.
Verdin.
Ya vuramadı da ya. O kadar denedik ya.
Anlıyorum kanka. Anlıyorum kanka. Aynen. Anlıyorum. Gel vurun bana.
Bir rakip katledildi.
Yanımda durun kardeşlerim.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Mücadeleye bayıldım.
Ne oluyor oğlum? Sakin olun lan. Yenilmezi açıldı. Ben çıkarım baba. Yok.
Demasya.
Çıkın siz de abicim oradan. Ne istiyorsunuz da? Aa, biraz ult at babuş.
Takımından biri katledildi.
Bana daha
Bir rakibi katlettin.
Ay. Ay benim midem bulandı. İğrenç oynadım orayı. Hayır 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 kanka. Hayır hayır hayır.
Ölmeden bize rahat.
Ejder alalım. Atla. Şuna dalalım. Hep beraber hep beraber. Tamam şunu da alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam ejder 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 ejder. Bakın abi.
Kötülere insaf yok.
Takımından biri katledildi.
Neden abi ya? Ejderi neden forceladınız? Anlıyorum kanka. Tamam bitti mi işim benimle?
Rakip ikiledi.
Aa yanlış yaptım.
Bir rakip katledildi.
Aferin aslanım sana.
İnançlıları koru.
Güzel oynadın. Ah
Bir rakibi katlettin.
al çocuk adam. Kaçabiliyor şimdi onu bir daha yapamam falan. Hiç riske atmadım. Sıçrama attım abi. Adam zaten şu an karşı takımdaki en güçlü adam.
Yanımda durun kardeşlerim.
Ya niye sıçra attım? Saçma bir sıçraydı. Çünkü ejderimiz yok ve boşuna yani adamı öldürüp rahat rahat bir ekstra bir şey alabilsek daha mantıklıydı ama işte.
Anlıyorum.
Rakip katledildi.
Bizimkiler orada zaten mahvediyor hepsini.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Yani bizimkiler onları orada oyalar.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Hepsini öldürdüler lan.
Takımından biri katledildi.
Kıyamam ya. FF verecekler.
Katliam.
Yine FF verecekler.
Ölmeden bize rahat yok.
Buradan ittirelim biz de.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Vadiye alalım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Babam için, kral için.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Babam için, kral için.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Kaçalım. Kaçak oynayalım. Can çekerse var ya ikisini de alır.
Takımından katledildi.
İkisini de alır can çekerse.
Rakip ikiledi.
Neyse en azından yana yana ölür.
Bir rakip katledildi.
Lavuk çok güçlü abi. Karakter çok güçlü. Oynayan iyi değil. Yani oynayan tabii de iyi olabilir bilemem de. Şöyle hemen biz farm yapmaya devam edelim.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Çünkü bizim farmda güçlendiğimiz bir karakter oynuyoruz. Arkasını görmüyoruz. Ama görmek de istemiyorum açıkçası. Amun falan bana mı geliyor acaba?
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Şöyle görünmezlikten.
Yanımda dur kardeşlerim.
Yürü lan orada. Kanka. Ah.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor. Buraya kadar. Buraya kadar.
Ya niye dal? Ya niye dalındı? Ben onu anlamadım.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Bana daha güçlü.
Oyun bitti, oyun bitti.
Bir rakip katledildi.
Kazandık.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Kanka şunu alabilir miyiz artık? Allah aşkına bana bir yardım edin ya. Ya da oyunu bitirelim.
Babam için, kral için.
Evet free ama yapacak bir şey yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oyun biter aslında.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakibi katletti.
Şöyle vurayım kafana. Uzak dur bizden.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi ben şey yaptım. Ölüyordum az kalsın.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sen ne yapıyorsun be abicim? Vallahi sen ne yapıyorsun? GG and VP. Geri mi vurmuşum? Ya aslında tam tank kasmadım. Yani o eşyayı daha almadım. Daha tam güçlenmemiştim ama sağlık olsun. En çok Aatrox'umuz vurmuş oyunda. Gelişmiş detaylar, grafikler, yapılan iyileştirme. Şu Aatrox'la eşdeğeriz. Alınan hasar. Bayağı kendimizi öne atmışız. Güzel. GGVP.